Arkadaşlar merhaba. Bugün Efekan'ın Kosatka alışını kutluyoruz. Güzel bir indirimden bedava bir Kosatka aldı. Yani bedavadan biraz pahalı. Onun heist'ını yapacağız. Bir de onun isteği üzerine böyle şey gibi giyindik. Böyle giyindik. Aga yavaş. <laughs>
Yanlış tarafındasın. Ekranın öbür tarafından kullanacaksın.
Doğru. Şimdi onun heist'ını yapacağız. İyi seyirler. Yay.
Siz yine buraya dönük kalın acılar, ben giriyorum. Sonra aynen devam.
Evet, bu bir ortak kayıttır. Ortak yayın olacak bir nevi.
Buralar selam. Gördüğünüz üzere yine Kosatka'dayız, deniz altındayız. Ama bu sefer fark var. Fark nedir Serdar, hadi sen söyle.
Fark bu Kosatka Efekan'ın.
Yay! Çıldırın. <laughs> Alkışla beni Atilla, alkışla.
Değil mi abi? Ayıp ediyorsun.
Ama söver gibi alkışlıyor. <laughs>
O zaman gidelim bir soygun yapalım.
Hadi bakalım.
Yay.
Yay. Peki niye şeye geçemiyorum? Ha, şöyleymiş.
Yalnız sen bu CIA'den sonra CIA işlerine bulaştıktan sonra iyi parayı buldun ha.
Öyle oldu ya. Vallahi öyle oldu. Şimdi gençler size soru.
Heh.
Final görevinde burada yapmamız gereken, işaretlememiz gereken bir şeyler var mı?
Var. Kosatka, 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 Kosatka diye gidiyorsun. Sonra silahları <laughs> seçiyorsun.
Susturucu aldın inşallah silahları.
Aldık herhalde. Bilmiyorum. Emin değilim.
Ama buradan seçmiyorsun. Önce startlaman lazım. Şu an sadece görüyorsun.
Ha.
Start diyeceksin.
Ay Allah ulan bir de yapsam.
Sağdan.
Hemen yapıyorum. Start tuşuna.
Heh, sağ yap. Sağ yap.
Ha. Evet tamam.
Heh, evet orada.
O silahlarda susturucuyu bir kontrol et de yanmayalım orada.
Bakacağız bakacağız şimdi. Şimdiki ekranda hepimiz göreceğiz.
Tamam.
Enter'a bas. Heh.
Ha gitti.
Hı.
Evet.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Patlıyoruz.
Play.
Çatlıyoruz.
Tamam. Confirm settings abi, devam.
Hı hı.
Ha. Şimdi. Matchmaking closed.
Onları siktir et. Direkt play ya.
Ya invite only server'dayız zaten, kimse gelemez.
Peki direkt play.
Hayır ne bileyim bu silahtır, hededir, hödödür. Bakalım demiştiniz ya, o bakımdan söylüyorum.
Ha onu işte o sen kırmızı ekrandan bakacaksın.
Ha, İlki Kosatka.
Ha geldi.
İkincisi drenaj. Üçüncüsü drenaj. Dördüncüsü Kosatka.
Tamam.
Gündüz yap. İstiyorsan gece yap ama bir anlamı yok.
İkincisinde drenaj dedin.
Evet. Drenaj, Kosatka, drenaj, drenaj, Kosatka.
Tamamdır.
Allah Madrazo Files. Aa seninkini ilk kez yapıyoruz değil mi? Doğru.
Evet, o yüzden o özellikle.
Üçüncüsü de drenaj tünel var abi.
Evet. Evet. O da drenaj.
Tamam.
O da Kosatka.
Escape Point Kosaka tamamdır.
Susturucu almış gözüküyor.
Ben görmüyorum. Sen nerede görüyorsun?
Şeyden başlayan sol yap.
Gece mi yapayım gündüz mü yapayım gençler?
Weapon ve ben gündüzcüyüm ya.
Gündüz yap önümüzü görürüz.
Zaten görmeyecekler.
Gündüz yap önümüzü görürüz.
Evet.
Olsun. Sonra Weapon. Surpriser.
Surpriser.
Aa siktir yok.
Yani
E al.
Hah oldu.
nasıl yok ya?
Tamam oldu oldu.
Alıyorsun alıyorsun.
Ben nasıl?
5K verip alabilirsin.
Allah Allah.
Tamam tamam verdim aldım.
Tamam. Support crew'a hiç gerek yok.
Support Crave gerek yok.
Gerek yok.
Assign Crave Cuts yok.
Para kaybı. Ne demek yok?
Var mı? Ha pardon.
Ne demek yok? <laughs> %15'li çıkmam mı buraya?
Ha, ha tamam tamam.
<laughs> Ya oğlum bırak gariban bu. <laughs> Acık tabağı ver.
Aa 15'ten daha az olmuyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor.
Ana ite bak lan benimkini düşürmeye uğraşıyor bir de.
İyi böyle güzel.
Ver lan bana da azıcık. O kadar yemedim yedim. Ulan oyunu ben öğrettim.
Ya 40 30 30 yap.
Al. <laughs> Aa, ona 25 yeter. <laughs> Oy.
Ama ben sana özel kanalımda sana özel video hazırlayacağım. Bana para lazım.
Hadi tamam o zaman bir 30 vereyim.
Al lan al ya al gel Allah aşkına. 20 yeter lan 20 al. Al sen al tamam. %20 yeter bana, kalanı sana olsun. Zaten Madrazo Files yapacağım.
40 30 30 yap.
Al sana 25 olsun ya 25.
Al lan %5 daha al benden.
Tamam.
Lan al al.
Al lan. Al 20 o zaman.
Tamam sen al kendine daha fazla. Sana para lazım.
Hadi o zaman. Şimdi artık.
Hadi benden de al ya. Bana da 30 ver.
Hadi lan 20 saniye kaldı hadi.
Sen yarısını al.
La oğlum.
Aynen ya.
Continue hadi.
Ya.
Sağa bas. Enter'la. Heh.
Hadi bakalım.
Heh.
Ha.
Şimdi. Cutting torch kullanma vakti geldi.
Ya hayatımda ilk defa kullanacağım.
Evet sayın seyirciler, kanser olmaya hazırlanın.
Tabii video izliyoruz biz biraz.
Oğlum Lester'dan şu 10 kat daha iyi bu adam, kaliteli.
We are ready. We have a screen, so let's look at the fucking screen.
Çünkü Rus.
Hiç rahatsız etmiyor beni.
See? No buttons. So, what do we know?
Çünkü Rus. Deli bir Rus.
We know El Rubio's compound is on the south side of the island.
Rus değildi galiba ya. Başka bir şeydi.
Rus ya.
We know the files are locked in a safe, which is in the basement, and we
Nereli ki?
Hikayesinde de öyle diyor.
know the basement is accessible from an elevator from El Rubio's office, which is on the top floor of the main building.
Eski Sovyet teknolojisine hoş geldiniz bıdı bıdı falan diyor. Oradan almış malı gelmiş buraya.
Ow, Mr. Madrazo.
Yani Rus olduğu %100 bilgi değil.
Retro!
Şu sinematiği kaçırmak istemiyorum.
<laughs> Whoa!
O yüzden
Look at this fucking shit!
Kapayın çenenizi diyor şair burada.
sonra bakacağım.
Oh man, I mean,
Tamam tamam. Hah, Mini
Şuradan bak.
this is fucking cool.
Madrazo.
This is some space age shit, man.
Where we are going, we will be far away from space as humanly possible.
Now I kind of wish I was going with you guys, but you put a ring around a general, right? First rule of war. I mean, look at this shit.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Oyunun sonunda çok iyi odaklanın.
It's fucking... What do these do?
Onu da bir kere görebiliyorsunuz sadece.
Floods the...
Ya da anca böyle arkadaşınız Kosatka alırsa ilk görevinde görebiliyorsunuz sadece.
Okay. Now, just to be clear, all I give a shit about are the files. So as long as I get
Başka görünmüyor.
Ama %100 Rusmuş abi.
those by any means necessary, you'll get paid. Anything else you rob from that son of a bitch is just more money in your pocket.
Rus canım, Rus.
The more we hit El Rubio where it fucking hurts, the better, huh?
Okay, Mr. Madrazo, we should set off shortly.
Cool, yeah, cool. Just wanted to say real quick, I didn't have to come here today. I was having, like, a really good time.
Ne kadar dramatik.
But, I wanted you to know that I'm mobbing you.
Sen dramı görevin sonunda göreceksin Efekan.
I've done the
<laughs>
Evet.
hard work on myself, and
Allah Allah.
Sürpriz sana.
I'm going to be there for you.
Hadi bakalım.
Atilla, YouTube'da gördün mü sen daha önce, yayınlayabiliyor musun sonunu?
Because I respect you. And,
Denemedim, bakarız.
I'm here for you now, okay?
Ya.
So go get 'em, team! Okay, I'm going to head back to the club, see if I can pry my mother out of the DJ booth.
Hı,
You can hit the drop at my house in
<laughs>
hı.
Vinewood Hills. Good luck!
Sesi titriyor adam.
My God, they just keep getting younger and younger.
<laughs>
Well, I think we're as ready as we're going to be. Shall we do this, Capitan? Officer of the deck to the periscope and await my command. Go on, double time. Next stop, South America.
Hadi bakalım.
Yey, gidiyoruz.
Bu videonun varlığını unutmuşum Serdar.
Vallahi ben de unutmuşum ha. Ben bu kısmı direkt unutmuşum yani. Görünce böyle bir şaşırdım.
Ben de bu ekranı bekliyordum.
Vay be.
Hadi cutting torch'la duvarları kes bize.
Ay çok heyecanlı. Defalarca burayı yüzdük ama ilk defa. <chuckles>
Senin öncülüğünde.
Lider alarak. Evet.
I swim, yes? The last time I swam through a drainage pipe was in the Baltic Sea. The water was so cold, I used my nipples to cut through the grate. You Americans will need to use a blowtorch. And for the safe in the vault, we need To use brains. This is why Mini Madrazo chooses us, yes? <laughs> Okay, on we go. GPS locked. I have your position. I will also access compound CCTV to see you when you are there.
Mini Madrazo da çok güzel isim.
<laughs> Lakabı güzel ya.
<chuckles> Mini Madra.
Ha,
Şey gibi, Mini Cooper gibi.
Ama babasının oğlu değil ha, ben sana söyleyeyim.
Next up, maintenance.
kesin değildir.
Babasının görevleri daha iyi.
Kes ulan kes. Basılı tut basılı. Ha, kes o oldu oldu. Çok kısa sürüyor zaten ya bir tanesini kesmesi. Pıt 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 kesersin.
Evet.
Sustum patron. Tamam. Çok konuştum. Yine çok konuştum.
Vay lan, buraya o sinematik yapıyor sanıyordum ben.
İşte o kadar çok yaptım ki hızlı hızlı yapıyorum ben çıt çıt.
<laughs> Ey!
Professional on operations such as this.
Loy loy loy.
Always looking ahead. This time we are here for Mini Madrazo and his little box of blackmail, but
Lan kontrolü kaybet.
Şimdi Efekan E'ye basacak.
Dur kontrolü kaybettim abi. Tamam geldim.
Geldi. Önce oraya gidebilmem lazım tabii.
Evet. Şimdi E'ye basacağım.
Ah, tutturamadım.
Buraya gel. Bak buraya gel, buraya. Buraya gel. Kafanı kaldır şuraya.
Ha, tamam.
E'ye bas.
Oldu.
Bastım ama.
Tamam oldu şimdi.
Ha.
Sinematik girecek. Önderliğinde açacağız kapıyı.
Şimdi
Vay be, önder oldum.
Helal olsun.
Ulu Önder Efekan.
<laughs>
Da di da di da da da.
<laughs>
<laughs> Şimdi patron önden ben mi gideyim?
Atilla bundan sonrasını sen devam et.
Emirleri ver.
Gene normal bence burada Efekan'ı şey yapmayalım, yormayalım fazla.
judging from the lack of assume you made it through the
Evet oğlum, sağda solda ne var ben hala. Zaten bu oyunu
Oğlum burada bekleyin, burada bekleyin. İki altın var. Bu nedir ya?
Things are going
Hem, hemen geliyorum abi.
Şansa bak be. Şansa bak.
Çok fazla altın çıkardı şey Efekan'a.
Hey şansa işte ilk şans. Ya pislik.
Çok güzel kart da çıktı.
There is a saying in my country. It means man who jumps from cliff gets double rations at bottom.
<laughs>
Hı.
Yukarıdakinin kafaya sıkayım mı lan?
Hayır hayır hayır, elleşme.
Watch out for the Mr.
Aksiyon yapma gereksiz yere.
Rubio's personal bodyguards. They patrol this They will know every soldier
Sen nereye gidiyorsun? Gelsene.
Ben geleceğim, sen bekle.
on the island. Them you cannot fool, no matter
Sen şimdi oradan sıkarsın, alarmı çalıştırırsın.
Bunun da beyni çekmece batmış gitmiş.
Sigue por ahí. Todavía no ha terminado. Seguro viene luego.
Konuşuyor la bu.
Artık konuşmuyor.
<laughs>
Bak burada bak dikkat et.
Çok güzel abi, anahtar da çıktı.
Bazı adamlar elinde ölüyor silahı bak. Efekan bir dakika gelsene bir. Şu an burası güvenli. Gel bir dakika. Sana bir şey göstereceğim. Ama paldır küldür gelme. Bir yavaş gel. Ha gitti ya. Tüh. Tamam gelme git.
Tamam oğlum, ayağın değdiği zaman, elin değdiği zaman tetiği basıyor orospu çocuğu.
Aynen öyle.
Bu yerdeki ne?
Aldım anahtarı, açın kapıyı.
Mermi. Hadi gel.
Doldurun altınları. İkiniz de birer tane alın.
Doldur doldur.
Bir dakika ben kaç tane resim var ona bakacağım.
Bence.
Hacı iki ha, bir tane resim var.
Hadi sok sok.
Tamam resmi de alırız. Sokayım dur. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Tamamdır. Ben altın almasam mı acaba ya?
Yumul yumul.
Ne alacaksın altın dışında?
Efekan ben bir tane de resmi alayım. Bir de Efekan
Tamam.
Tamam.
Efekan şimdi burada fullesin kendini. Kalan altını alayım, resim sığar ona.
Serdar.
Ben fullüyorum hadi.
Bir altın bir şey tam geliyor resim.
Gel. Tamam.
O yüzden diyorum ben.
Tamam tamam.
Ben doldum.
Tamam hacı.
Şu altını alacağım mı?
Alacağım tabii. Bırakacağız mı zannediyorum?
Al al.
Daha bir sürü dolduracağız üstümüze başımıza her yere.
Of, viski de varmış. Onu da alabiliyor muyuz? Tüh, Allah kahretsin.
Hayır. Hadi gel gidiyoruz şimdi.
O kadar altınım var, viski içemiyorum.
Atilla anahtar çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Tamam biz o zaman direkt mahzene gidiyoruz.
Gelin. Evet, bir altın bir sanat eseri var burada.
Tamam.
Ben sana beklerim.
Tamam.
Kapıyı da açtım size. Her şeyi açtım.
Eyvallah.
80 27 20. Bunu sen alacaksın ama. Şey Efekan.
Evet bu Onur Efekan'a mı veriyorsun?
Ne o, ne alıyoruz?
Hırkızlık yapıyorsun. Efekan gel buradan gel. Çabuk çabuk ayı geliyor.
Neredesin?
Ha nereye gidiyorsun? Efekan nereye gidiyorsun?
Amına koyayım.
Ya bak peşimden geleceğim. Bu kadar basit ya.
Nerede olduğunu görsem gelirim.
O harita var ya sol altta, onu kullan mesela.
Did you make it? Are you in the vault?
Tamam fakir adam git artık şu şeyi al.
3, 2, 1.
Lan gidip öbürünü alsan sen, burayla işin yok artık, git.
Bunu alacağım ben.
Ha aynen, yeşil alsana sen.
Lan git. Ana.
Şifreyi söylüyorum abi.
Şifre mi?
Evet. Kasayı açacaksın. 80 27 20.
Nasıl yapılıyor o?
Kasaya git. E'ye bas.
Şeyi nasıl çeviriyoruz la?
Sağ sol yukarı aşağı.
Ha.
Basılı tut ya.
Tamam. 80 27.
20.
Al ışık yapayım sana.
Eyvallah.
Bırakma bırakma, döndür. Dobarlan.
Sonra
Aç.
Enter.
Enter işe yaramadı.
Ne açıyordu?
Açtı açtı.
Ha şu şey. Mouse.
Bırakması lazım o anda. Evet, bu iş bu kadar. Şimdi ben dolu değilim. Atilla sen?
Ben de dolu değilim.
O zaman şurada bir altın vardı. Oradan ben birkaç külçe alsam dolarım.
Onu alalım.
Asansörden yukarı çıkacağız değil mi elemanın yerine?
Ha.
Hayır hayır. Orayı aldı. Atilla aldı orayı.
Ha, tamam.
Çok hızlı olmamız lazım.
Gelin.
Ayı geliyor.
Evet.
Efekan sen istersen aşağıda bekle.
Bas bas bas.
Ayı geliyor.
Hacı panik yapma.
Dur o yavaş daha yavaş o da yavaş. Ben dışarıda bekliyorum.
Lüzumsuz panik yapma. Lüzumsuz panik yapma. Çekil şuradan. Tamam ben doldum. Gel Atilla.
If you see anything you like on the way out, do not be shy. Help yourself.
Efekan dolu.
Ben de doldum.
Tamam hacı, nasibimiz bu kadarmış.
Herkes dolu mu?
Herkes dolu.
Kaçıyoruz. Hadi bakalım.
Dur çıkma çıkma çıkma.
Dur, bakacağım. Tamam güzel güzel gelin.
Koş.
Gelin abi. Çabuk E'ye basın.
Miyop mu?
Çabuk E'ye basın. E'ye bas Efekan.
E'ye bas. E'ye bas.
Bastım, bastım. Çekil, bastım.
Tamam tamam.
Lan gelip tuşa basmayacaksın. Kapının önünde E'ye basacaksın.
Tamam, bastım. Tam
Zaten tuşa basamıyorum ilk başta gördüğün gibi.
Aha depikliyor kapıyı.
Aha. O kadar bu görevde yanda oturdum, hala düğmenin yerini bulamamışım. <chuckles>
Evet ya sorma.
Haydi. Bence yüzerek kaçalım direkt. Hiç uğraşmayalım. Dur
Öyle öyle doluyuz zaten.
ben şunun patlayıcı yerleştireyim de.
Ne patlayıcısı.
Şu adamın şeyine. Helikopterine.
Abi şey geliyor. Ha tamam.
Görecek. Ayı geliyor lan. Ayı değil mi? Ayı değilmiş.
Düz adam ya.
Kafasına sıkak mı?
Hayır hayır. Onu hareket halinde olduğu için ıskalama şansın yüksek.
Kim?
Vallahi ben gidiyorum.
Ben. Sniper Efekan. Come on. Helikopterden Atilla'ya tek atan ben. <chuckles>
Evet. Anca zaten bana atarsın o tek.
<laughs> Sen bu yeteneklerini Arma 3'te görmek istiyoruz.
Ve düşmana karşı görmek istiyorum.
Evet.
Olmaz. Dosta karşı daha güzel oluyor. <chuckles>
Ya.
Düşmana güven, dosta korku salmak istiyorum.
Yok, bence daha tam tersi. Aynen, doğru doğru.
Bence de.
Düşmana güven, dosta korku salıyorsun, doğru.
Efekan çok güzel düştün.
Yey.
Yaşar yürüyor.
O kadar altına biraz ağzım burnum kırılabilir, sıkıntı yok.
Dur bakayım şu arkadaş bir yükselsin helikopteri, bak nasıl patlatacağım onu.
Nereye gidiyorsun sen? Şeye değil mi?
Güm güm güm. Hacım kıbleye doğru yüzelim. Hiç havaalanı mavaalanı uğraşmıyorum. Yani adadan uzaklaştıkça Efekan sola dön.
Evet evet. Buradan çıkılıyor.
Tamam, helikopterin işini bitirdim. İşimiz çabuk biter.
Ha iyi.
Yazık lan adamın helikopterini de kırdım.
Bana ne ya, babamın oğlum.
Zaten bir şey yapamayacaktı.
Olsun. Şimdi Efekan, biz normalde niye havaalanına gidiyorduk biliyor musun? 4 kişi olunca çanta dolmuyordu compound'da.
Evet.
Oradaki malzemeyle dolduruyorduk.
Keşke 4 kişi olsaydık, daha fazla mal çalsaydık.
Buradan denizin kafasına taş atıyoruz. Ya ben şeyden çok korkuyorum ya. Şu yaptığımız hareketi nerflerler mi? Yani düzeltirler mi? Normalde oyunun bitiş noktası Kosatka'ya gitmen lazım. Öyle ayarladı çünkü Efekan. Ama biz normal yüzerek kaçıyoruz.
İyi de Kosatka yakın değil mi?
Ya senin yakında dediğin nasıl?
Bize geliyor işte. Adam bizi almaya geliyor ya.
Hı.
Kosatka'ya gitmek zorunda değiliz yani. Bitti mesela şu an. Daha fazla yüzmenize gerek yok. Konuştu.
Aynen, aynen. Konuştu bitti. Efekan yüzüyor tabii. Hey. Evet arkadaşlar, görevimiz bu kadardı.
Hepsi
Efekan'ın ilk Cayo Perico görevini yaptık. Onun denizaltısıyla, onun şeyiyle bu ortak yayını sonlandıracağız.
Aa,
sonlandırma sinematik var.
fotoğrafımı çekti lan.
Hold it right there.
Yok, sonlandıracağız dedim. Sonlandırayım demedim zaten.
Heh, tamam.
Okay, you're good to go.
Adama bak, kral ya.
Sinematik.
Görüyorsunuz artık
Fotoğraf çekiyor bir de.
You made it. Hope everything went to plan.
Serdar'ı artık yeni sunucum olarak çalıştırıyorum gencolar.
Mr. Madrazo only got back from the club a few hours ago.
<chuckles>
Yaparız. Sorun değil.
I probably set a new record for overtime.
Bak şimdi sen hazırlan.
Yeah.
Sıkıdır, gözünü kırpma.
Good here.
Allah Allah.
The girls.
Bilmiyorum YouTube yayınlar mı bu kadarını ama.
Perfect end to a party.
<laughs> Çok güzel ya.
The survivors. We've been going pretty hard.
Bak annesi var orada oturuyor.
It's been emotional. <laughs>
Why don't you sit down and stop making a fool of yourself, Evan?
Maşallah maşallah.
Michael'ın kızı da orada, gördün mü havuzda?
We spent a week together in Tulum,
Hı hı.
Michael'ın kızı her yerde ya.
asshole.
Come on, let's go sit around.
Los Santos'un gülü o ya.
Come, come, see. So,
Bak bizi oraya attı, seni özel çekiyor, kenara konuşuyor bak.
success?
Değerli bro gamer. Hop.
Thank fuck. Excellent. Fucking wait till my dad hears about this.
Heh.
Hey, Dad.
Bak.
Yeah, no, this'll be quick. Just wanted to let you know that that Strickler thing, <laughs> the files. Yeah, I did it. No, they're in my hand. I took care of it. <laughs> It's done. Yes. So you know what? I was thinking that maybe you and I could sit down again and talk about that crypto deal or that condo project that I mentioned, remember?
Çok sevindi gerçekten.
Dad?
Ama niye sevindiğini de göreceksin yani.
Dad, hello.
Spoiler vermemek için zor tutuyorum kendimi. %50'yi zor tutuyorum.
The service here, it's just fucking third world, you know?
Allah Allah.
So, <clears throat> where were we? Yes, payment.
Right.
Give them the money.
Yes, sir.
Okay, and now that you know the drill, I say keep hitting that son of a bitch.
Söylemese vermeyecek. Bak kendini ayırıyor pezevenk.
He's always dropping money on flashy shit, trying to flex like some big man. Clean him the fuck out. You could bring anything to Jorge here. He'll fence it for you, no questions asked.
You got it.
El Rubio's recurring fucking nightmare. <laughs> I love it. I don't even know if I want to look at these.
Hadi aldım parayı, defol git artık.
Excuse me.
No. Ooh.
What can I get you? Some fresh OJ? Coconut water?
Oh, no, thanks. Really don't want to go, but life.
No.
Annesinin pornosu mu?
Fuck.
I love you guys so much.
Porno bilmiyorum ya. İzle gör.
You're hardcore, Mrs. M.
Oh, I'm gonna miss you.
Bak Atilla ile biz orada oturuyoruz gariban.
Bye.
Bye.
Darling, so what is it?
It's nothing now.
Hmm?
Nothing at all. It's over.
<laughs>
Thank you. This means a lot.
Bak bak nasıl elliyor lan seni.
Come on. The least we can do is offer you some champagne.
O nasıl tokalaşmaktı öyle. Yuhuu!
And then I think I need to sleep
<laughs>
Vay amına koyayım.
for a week.
Trevor'ı gördün mü Trevor'ı? <laughs>
Hey gidi Trevor.
Ya. Bunun şeyde single player modda da yani story modda da görevi falan var. Yani Trevor Madrazo'nun yanından kaçırıyor yani Madrazo'ya zarar verme adına kadını kaçırıyor ama aralarında farklı şeyler gelişiyor aynı bu şekilde.
Maşallah maşallah.
Aha, Elite Challenge mi yapmışız biz?
Tabii.
Oy, Efekan'a bak, bak maşallah. Hop aldık.
1 milyon 75
1.75 sanırım değil mi?
Ne 1.75'i canım?
sanırım.
2.700 para kaldırdık.
Hayır, siz kaçar aldınız işte yani.
Ha ben 500 bin dolar gibi bir şey gördüm ama 562 bin dolar.
Şimdi yazacak. Bak maskeleri çıkardı.
Aynen.
Evet, maskeler gitmiş. Neyse, Charlie'nin melekleri olmuş bu da. <chuckles>
He.
Evet.
Bakayım. Ha, aynen.
Bro Gamer'ın melekleri.
Siz 1 milyon 25 almışsınız, ben 512.
Aynen. Senin çok var, sen az al.
Pavel'e bak lan 50.
<chuckles> Sen kazana düştün.
Aynen.
Ama has.
Dur şu panter çıksın, o zaman güzel para kaldıracağız.
Aynen.
Buralar gördüğünüz gibi bu da böyle bir yayınımız oldu. Üçlü Allah dur. Şöyle ortaya geçemedim.
Güçlü olsun, güçlü olsun.
Serdar.
Heh.
Memelerin çok güzel.
Heh.
Buralar gördüğünüz gibi 3 küçük minnak Prenses Robot Bubblegum olarak gittik denizaltımızla soygunumuzu yaptık. İlk defa liderlik yaptım. Bunun namına da bir burnumu karıştırırım.
Pislik.
Siz burnumu karıştırıp bunu sağa sola atana kadar abone olup yorum yazmayı, kanalda artık like atmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.